Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Doğduğum yerlere geldim, babam sanki evde gibi. Doğduğum yerlere geldim, babam sanki evde gibi. Derin hayal.
Evet, Yankı Köyü sakinlerinden yine bir amcamız var yanımızda. Amca şöyle mikrofonu vereyim. Kendini bir tanıt. İsim nedir?
Hele köyümüze hoş geldiniz, safa geldiniz. Ben Hasan Kılıç. Köyümüze evliya su getirttirdim. Dernek başkanıyım.
Çok güzel.
Köyün ufak tefek şeylerini elimizden geldiği kadar yapıyor. Oğlumun birisi kaymakam.
Evet, nerede görev yapıyor?
Mersin Yenişehir'de.
Buradan da selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz.
Evet, ben de selam gönderiyorum. Gelinime, torunlarıma, oğluma. Bir de oğlumun biri kaymakamlıkta çalışıyor.
Çok güzel.
Mehmet Kılıç.
Evet.
Bu kadar.
Evet, ömrünü neye harcadın amca? Yaş kaç bu arada?
Yaş 75.
75 yılı nereye harcadın? Biraz anlat şöyle, biraz gençliğini anlat şöyle.
Gençliğimde çok macera yaşadım. Köylerde seyyar sinema oynattım.
Çok güzel.
Köylerde seyyar sinema oynattım. Kahve çalıştırdım. Silah sattım.
Çok güzel. Ticaret bu. Herkes bir ekmeğini kazanmak zorunda tabii ki.
<laughs> Tabii ya, yaptığım niye şey?
Evet.
Bu kadar.
Evet, çocuk kaç tane, torun kaç tane, sene kaçta muhtarlık yaptın amcam?
Bir devre muhtarlık yaptım. 90'da.
1990. Bir dönem mi muhtarlık yaptın?
Bir dönem, bir dönem.
Peki muhtarlık döneminde yapılan köye bir hizmet oldu mu? Nasip oldu mu?
Valla şöyle bir şey oldu. Su deposunu büyüttük. Köye gelen su deposu.
Çok güzel.
Ya arkadaşımız Yasin'den devraldım ben. O muhtarıydı.
Evet.
Ondan sonra bir su deposu büyüttürdük köyün içme suyunu. Bu kadar. Ki caminin altına kavak diktirdik. Ömeci halinde şeyde bacanağımdan <laughs> kavak mavak getirttirdik. Oralara bir şeyler yaptık işte elimizden geldiği kadar.
Evet. Kaç kardeşsin? Anne baba ne zaman?
Annem babam epey oluyor öleli.
Allah rahmet eylesin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Mekanı cennet olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Anne baba öldüğünde, vefat ettiğinde sen kaç yaşındaydın? O zaman hayat şartları zor muydu?
25-30 yaşındaydım ben.
Evet.
Hayat çok zor. Ben her macera şey yaptım. Ya ben bir sene dana güttüm.
Evet.
Kuzu güttüm. Efendime ha kendi kendime yalnız gurbetim yok benim hiç.
Ekmeğimi taştan çıkardım diyorsun amca.
Gurbete gitmedim ben.
Evet.
Gurbete gitmedim. Köyün içinde ufak tefek işte reçberlik mereçberlik. Arazi de çok değildi.
Kardeşlerin var mı?
E?
Kardeşlerin.
Kardeşlerim var. Ben Yoncalık'tan gelmeyim.
Kaç kardeş? Evet.
Yoncalı köyü var yukarıda. Yoncalı köyünden gelmeyim.
Güzel.
3 tane kız kardeş, oğlan kardeşim var. 9 tane kız kardeşim var.
Evet. Şöyle bir selam gönder amca. Gurbette yaşayan, il dışında, yurt dışında yaşayan köylülerimize, akrabalarına, çocuklara, torunlara, herkese bir selam gönder.
Allah selamı şeyle olsun. Ankara'da 2 tane kızım var. İkisine de selamlar, damatıma, kızıma. Bursa'nın Karacabey'de kızım var. Ona selam olsun. Komşularımıza selam olsun hepsine. Hepsi komşularımızın hakkını helal etsin bana. Ne şey yaptıysam, iyiliğim de var, kötülüğüm de var.
Evet.
Herkes komşular hakkını helal etsin bana.
Evet.
Bu kadar.
Teşekkür ediyoruz amca.
Ben de teşekkür ederim.
Tamam.
Şöyle mikrofonu vereyim abim. Önce köyümüze hoş geldin diyerek başlayalım.
Merhaba Davut Bey. Öncelikle köyümüze hoş geldiniz. Köyümüz adına size teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Ben Mehmet Kılıç, Hasan Kılıç'ın oğluyum.
Benim soyadım da Kılıç. Bu Kılıçlar nereden gelir ya?
Amcaoğlu sayılırız, sıkıntı yok.
Hepimiz kardeşiz gerçi de.
Memlekette kılıç yok. Aynen.
Kılıç soy ismi çok mu köyde?
Evet. Bizim köyde yok. Ama babamın asıl köyü olan Yoncalık köyünde köyün dörtlü üçü Kılıç soy ismidir.
Hı.
Yani köyün çoğunluğu bizim sülaleden.
Evet. Evet.
Öyle o şekilde.
Yaş kaç? Ne iş yapıyorsun?
Yaş 39.
Biraz kendinden bahseder misin?
Kadışehri Kaymakamlığı Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nda çalışıyorum.
Çok güzel.
İhtiyaç sahibi insanların ihtiyaçlarını gidermek için elimizden geleni yapıyoruz.
Evet. Biraz da köyü anlatalım. Köyde yaşantı, hayat nasıl?
Valla köyümüz genellikle çiftçilik ve reçberlik üzerine çalışmalarını sürdürmekte.
Evet.
Yani köy şartları bildiğimiz gibi çok zor. Her yerde olduğu gibi, Yozgat'ın genelinde olduğu gibi köyümüzde göç çok fazla. Yani insanlar iş imkanı bulamadığı için mecburen büyük şehirlere göç etmek zorunda. Köyümüzde kalan genellikle yaşlı nüfus. Yaşlı nüfusun da büyük bir çoğunluğu emekli. Kendini emekli maaşıyla idare ediyor. Yani sayılı aileler kaldı. Herkes göçtü gitti. Millet de hayvancılıkla, çiftçilikle geçimini sağlamaya çalışıyor Davut Bey.
Çok güzel. Şöyle gurbettekilere bir selam gönderelim abim.
Gurbette bulunan kardeşlerime, ablalarıma, beni tanıyan bütün herkese selamlarımı iletiyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Bu kadar Davut.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Oh gençliğim eyvah.
Hayallere daldım, babam sanki köyde gibi. Derin hayallere daldım, babam sanki köyde gibi. Çağırırdı serre serpe, sesi kulağımda küpe. Hatıran mı küçük tepe, babam sanki köyde gibi. Çağırırdı serre serpe, sesi kulağımda küpe. Hatıran mı küçük tepe, babam sanki köyde gibi.
Köye dededen girince, yol bulup bağa gidince, köye dededen girince, yol bulup bağa gidince, katranlıkta iz sürünce, babam sanki bağda gibi. Katranlıkta iz sürünce, babam sanki bağda gibi. Katıranlık filik meresi, sorardım bura neresi? Akkandak Hacı Seyin tepesi, babam sanki avda gibi. Katıranlık filik meresi, sorardım bura neresi? Akkandak Hacı Seyin tepesi, babam sanki avda gibi. Kulağımda motor sesi, dabağının mercimeği. Kulağımda motor sesi, dağ mercimeği. Tatar yeri geçeli, babam sanki çifte gibi. Tatar yeri geçeli, babam sanki.